Selam gençler, like atmayı, abone olmayı ve bildirimleri açmayı açmayı unutmayın. Şimdi Kral Şakir'lerin Şakir'in videolarını izleyeceğiz.
Bu yarışı kazanacağız ve Şakir'i bulacağız.
Evet, inanmak aşermenin yarısıdır.
O laf öyle değil.
Sus ve
İnanmak başarmanın yarısıdır demek.
ıstaklı müziğimin tadını çıkar.
Mama macera, başta facia, sonu harika. Yarış bu adeta. Şakir'e sakın dur aa demeyin bence bu oyuna katılmak.
Şakir'i kim kaçırdı onu merak ediyorum.
Deneyin bence. Taktik maktik yok, hadi bam bam Şakir'le başa
Ulan Necati niye e, kendileri
çıkamazlar sanmam. Ne olursa olsun kötülere kanmaz. Yapamazsın deseler de yine aldırmaz.
çocuğu gözüme girdim.
Necati abi portala girdi, bölümleri geçti, güvenmedi Remzi, çıktı mı tersi, teşekkürler mersi, dandini dandini dastan dikti.
Ben dans verdim.
Onun adı Şakir, oyunlara hakim.
Hı, Şakir.
Edin onu takip. Necati abi sakin.
Geldi.
Koca bir macera ne olacak sanki? Peki Hakan nakarat neydi? Nakarat yok. Ne demek yok?
Ne yok, ne yok, ne yok.
Nakarat yok. Nakarat yok. Nakarat yok.
Donun nerede?
Nakarat yok. Ne demek yok? Nakarat yok. Nakarat yok.
Diğer şarkımıza geçiyoruz. Devam. Sıradaki şarkımızla. Tipe bak ya, tam bir Necati tipi.
Kımıl kımıl tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor.
Tüm yıldızlar dikkatli bakınca şekilleniyor.
İşte bak şu bir koyun belki, şu da süt annemi andırıyor.
İşte bak şu bir korku süt annemi andırıyor.
Kayan bir yıldız dilek tutmalı, İnşallah kafama düşer.
Dilek tutmalı. Oh, link tuttu.
Oh, dileğim tuttu.
Bu değilmiş, brokoliymiş.
Yıldız değilmiş, bu bir brokoliymiş. Brokoli, brokoli.
Brokoli.
Uç özgürce dön evine, küçük ve sevimli brokoli.
Özgürce.
Olmak en
Brokoli melek me, bro, brokoli melek oldu.
güzel şey, uç özgürce. Özgürce,
Özgürce.
özgürce, özgürce, özgürce. Görünce,
Görünce.
ölünce,
Sütlüce, sütlüce gelecekler. Bu şarkımız da bu kadar. Sıradaki şarkıya geçiyorum.
Eski Latince'de bu canavara Carabirus diabolus santibaş denmektedir.
Evet, sıradaki şarkı. Şarkı, evet şarkı.
Ancak halk arasında bu canavara Karabaş diye hitap edilir. Karabaş mı?
Yine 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 portala girdik, gemilere bindik, nerelere gittik hey. Korsana karşı, kötülere karşı dik durabildik vay vay. Necati, Remzi, Canan ve Şakir el ele verdik hey. Dalgalı dalgalı köpekli balıklı sularda yüzdük vay vay.
<laughs> Köpek balığına bak, tipsiz.
Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırla.
<laughs> Can.
Kalkanı düştü, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından.
Tombili.
Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel.
<laughs> Öpüşüyorlar.
Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Tipsize bak.
Eğlence var, macera var, her şey var ama nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok. Nakarat yok, yine nakarat yok.
Ulan nakarat ne?
Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var. Nakarat yok ama canavar var.
Canavar var ama nakarat yok.
Yine nakarat yok ama canavar var. Mü mü müzeyyen en kötü korsan, orada bir dursan karşında Şakir. Kötü kötü işleri yapmana engel tüm kilosuyla Necati abi.
<laughs>
Korsana karşı en önde kim var? Hoplaya zıplaya bravo Remzi. Hallediverdi her şeyi birden, aklını kullana kullanacağına. Eyvah canavar Tahsin geliyor, altın topumuzu fırla. Kalkanı düşsün, ultra mega bombastik füzemiz var. Zaferle çıktık Bermuda'dan, kuru kafaların adasından.
Tipe bak. Mini komutan.
Kralımız Şakir artık efsanelerin kitabında. Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Tiplere bak ya. Tam bir canavar ya.
Can can canavar canavar geliyor, gel abi gel, topla da gel. Her yeri yıkıyor, eziyor, geçiyor, dur abi dur, orada bir dur.
Tanju nerede lan? Sıradaki şarkımıza geçiyorum. Arkadaşlar sıradaki şarkı yokmuş. Bay bay.